Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurgül. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükür ben de çok iyiyim. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi iki. Biliyorsunuz son videomu yılın son günü otuz bir Aralık'ta çekmiştim. Ee, yeni yıl kutlaması olarak çekmiştim. Bugün dediğim gibi yedi Ocak iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki senesinin ilk videosu. Ama bir özel, sadece bu değil yani çok önemli bir özelliği de var ki bugünün yedi Ocak benim en küçük kızımın doğum günü. Özgecanımın doğum günü. Biliyorsunuz yanımızda değil, Nevşehir'de okudu. Bitirdi yüksek lisans, şu anda çalışıyor Nevşehir'de. Bunu daha önce bilenler biliyor ama bilmeyenler için söylemek istedim. Dediğim gibi hem senenin ilk videosu, ilk bu senenin Allah'ın izniyle inşallah güzel, benim e, kanalım adına da başarılı, hayırlı bir yıl olur. Çünkü yeri gelmişken tekrar söyleyeyim, ben bu kanalı hiçbir zaman Allah izin verirse kapatmayı zaten düşünmüyorum. Kapatıp gitmeyi, herhangi bir şey onu düşünmüyorum. Sadece hani tabii ki gönül ister ki izlenmeler, izlenmeler güzel olsun. Yani emeğine değsin. Kamerayı açtığın zaman çektiğim bu hmm, zahmet ya da sıkıntı demeyelim de yani ister istemez bir heyecan oluyor tabii ki, biz normal insanlarız. Hani bir oyunculuk yapan ya da hani öyle tecrübeli profesyonel birisi değiliz ama ne kadar hani günlükte her gün geçmeyince tabii ki ister istemez heyecan da oluyor. Dediğim gibi inşallah kanalım adına da bu sene hayırlı, uğurlu, başarılı bir yıl olur. Tabii ki cümle cümlesiyle derim her zaman ya dualarımda bütün bu işi yapan ya da herhangi bir şekilde böyle birkaç kuruş evine destek olmak için bir şeyler yapan bütün arkadaşlarım adına başarılar diliyorum. Hayırlısı olur inşallah. Ee, dediğim gibi bugün yedi Ocak, Özgecanımın doğum günü. İnşallah bebeklik resminden, hatta ilk doğum günü olan bir fotoğraf var. Orada rahmetli babam da var. Eşimin de benim de gençliğimiz, Özgecan'ın ilk doğum günü. Ay çok tatlıydı. Yani bütün çocuklarımız tabii ki öyle ama işte en küçük olduğu için tabii aklımızda daha çok o kalmış oluyor yani yeni tarih olarak. Tabii ki şimdiki bebekler gibi hani cep telefonu falan olup böyle çok fazla hani çekilip ya da internette paylaşılıp öyle bir imkanlar yoktu. Hiçbir çocuğum için de yoktu. Özgecan'da da geçerli ki doksan altı doğumlu ama yoktu yani. Neredeyse yani en küçük resmi belki, en küçük fotoğrafı belki de beş altı aylıkta belki yani. Daha öncesinde sanırım yok. Aslında fotoğraf makinesi vardı ama nasıl oldu yok bilemiyorum işte. Hayat telaşesi diyelim.
Ee, dediğim gibi o bir yaşında ilk doğum gününde olan işte fotoğrafta rahmetli babam da var. Eşimin ve benim gençliğimi işte e, göreceksiniz. Onları eklemek istiyorum. Başka albümlerden bulsam aslında telefonda tabii ki yok da albümlerde bir sürü var. Hani küçüklük resmi, bebeklik olmasa da. Ee, bakarım belki eklerim. Aslında benim üç dakikalık, üç, üç buçuk dakikalık böyle parça parça Özgecan geldiğinde bize tart yapmıştı. Sanırım ekleyeceğim, o yüzden bahsetmek istiyorum. Ee, onun kısa bir çekimi, yaptığı değil de yani tart yapmıştı, onu gösterdiğim bir dakikalık. Sonra işte taşınma telaşına gireceğiz inşallah hani yakında diye komşulardan aldığım koliler falan işte o zaman çekmiştim. Ee, hazırlık başlıyor gibisinde işte öyle bir kısa bir dakikalık. Sonra yine böyle buradan e, taşınacağız sonuçta. Balkonumdan hani birçoğunuz zaten daha önceki videolara inerlerse zaten çok da görecekler ama yine böyle çektiğim elimde olan bir dakikalık bir bölüm vardı. Onu da eklemek istedim. Normalde dediğim gibi böyle birkaç dakikalık elimde topladığım öyle video vardı açıkçası. Ama sonra düşündüm. Madem dedim ayın yedisinde tam denk gelmiş ocağın yedisinde ben video açacaksam haftada bir e, paylaşıyorum. E, kafa dolu olunca böyle kalıyorsun. <laughs> Yani işte e, kızımın doğum günü tabii ki bizden ayrı dediğim gibi ama en azından onu da buradan kutlamak istedim. Canım yavrum, seni çok seviyorum. Seni çok seviyoruz. Baban da ben de. Yeni yılda inşallah yeni yaşında hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dilediğin her şey gönlünce olsun. Allah sana e, inşallah sana hayırlı bir eş, hayırlı bir yuva, hayırlı evlatlar nasip etsin. Hayırlı iş, hayırlı eş, hayırlı yuva ve evlatlar diye her zaman zaten dua ediyorum. Bütün çocuklarım için de öyle ama Özgecan dediğim gibi hem en küçük hem bekar olan olduğu için Allah nasip ederse inşallah güzel günler gör yavrum. Zaten biliyorsun seni çok sevdiğimi. Ha şimdi aklıma geldi. Geçen doğum gününden rastladığımız bir doğum gününden, yani her zaman tabii ki olmuyor. iki bin on dörtte Özgecan üniversiteye başladı. Ondan sonra zaten doğum günü ve yeni yıla girerken ve bir hafta sonra da doğum günü olduğu için, Ocak ayında olduğu için hani hiç rastlayamıyoruz o yüzden. Ama pandemiden dolayı nasıldı bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum ama yani doğum günü fotoğraflarımız vardı galiba. Onlardan e, ekleyebilirsem, unutmazsam inşallah eklesem iyi olur.
Böyle bakalım ne kadar olmuş. Oo, altı dakika olmuş. Vallahi daha fazla uzatmanın alemi yok. Bilmiyorum. Tekrar şuradan şunu söylemek istiyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kalan birkaç dakikayı da izlemenizi tavsiye ederim. Ben olsam izlerdim. Ee, yeni gelen arkadaşlar da beni şu anda izleyen, şu anda keşfetmiş, belki atlatarak bile geçmiş ama şu an bu söylediklerimi duyan arkadaşlarım, ee, hemen hemen e, karar vermeyin hani bu kanalı, bu kadını sevdik sevmedik diye. Bir bakın, e, abone olup destek olursanız sevinirim. Aşağılara doğru inip videolarıma bakarsınız. Benim ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Ben şu an aslında böyle bunu konuşmak istemezdim ama aslında bir hastalık, ciddi bir hastalık, ameliyat geçirmiş bir insanım. Yani aşağılara doğru indiğinizde onu da bulabilirsiniz. Her zaman dillendirmek istemiyorum. Çok şükür iyiyim. dört sene önceydi. Ee, adını ağzımıza almak istemediğimiz o kelime, o hastalık. Biliyorsunuz artık yani. Kanser. Her neyse çok şükür Allah'ıma şu anda iyiyim. Demek istediğim yani inşallah kanalımda kalırsınız. İnşallah ben beğendiğim kanallarda mutlaka kalıyorum. İzlemeye, takibe alıyorum. Yani böyle kanal komşuluğu olarak değil, sevdiğim bir sürü kanal var. Bir sürü sevdiğim zaman dediğim gibi hiçbir karşılıksız destek veriyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın diyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Kızım turta yapmıştı. Birkaç günlüğüne geldi kızım Edirne'de. Böyle yaparken çekmemişiz. Daha doğrusu benim e, ben biraz yorgundum. O mutfakta kendi yaptı. O sırada da çekmeyi düşünmemişiz. Üstelik yarısını da böyle aldıktan sonra çektik ama şöyle de çekeyim. Çok lezzetli yalnız. Ben daha önce hiç yapmamıştım. Dolapta vişnemiz vardı, ondan kullandık. Harika olmuş, vişne soslu. Süper. Görüyordum böyle yapan arkadaşlar vardı ama ben dediğim gibi hiç yapmamıştım. Çok güzel olmuş gerçekten. Size de göstermek istedim.
Özge canımın ellerine sağlık. Annesinin kuzusu her şeyi yapar annesine. Herkes çocuğuna yapar, benimki de annesine yapıyor. Ne yapsın? <laughs> Ellerine sağlık annem. Arkadaşlar ben kolileri toparlamaya başladım. Lojmana yeni komşu taşınmıştı. Onlardan böyle aldım. Temiz çıkan kolileri. Böyle güzel. Bayağı derin. Şunda da kağıt doluymuş. Daha iyi dedim, sararım. Camları falan. Böyle bayağı var. Böyle bir çekeyim de şey yaparım. Sabah giderken ekmek almaya gidecektim. Hemen görünce bunları aldım içeri. Hatta cüzdanım bile şurada. Onu çantaya koyalım. Neyse. Ben şimdi kahvaltı yapacağım. Artık üstüne eklerim yani. Kolileri yaparken sonra gelecek yani sonrası da. Görüşürüz.